Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Garanti Konular serisine bomba gibi devam ediyoruz. Bugün Cumhuriyet Edebiyatı karma test çözeceğiz. Garanti konu biliyorsunuz, Cumhuriyet'ten kaçış yok. Ama nasıl gelir? Gelin onu bir konuşalım isterseniz. Sağlam bir Cumhuriyet karma testi olsun. Her şeyi konuşalım. Haydi başlıyoruz. Evet, ilk sorumuz geldi arkadaşlar. Ne diyor? Bu parçada tanıtılan sanatçıyı soracak bize. Onda Fransız sembolistlerin etkisi vardır. İlk başlarda heceyle başlamış, heceyle yazmış. Daha sonra serbest şiire yönelmiştir. Değişen İstanbul onun hikayelerinden biridir. Şimdi İlk cümlelerden bir şey anlamak zor. Buraya kadar her şey sıkıntılı, kapalı ama Değişen İstanbul dendiği zaman cevap ortaya çıkıyor. Değişen İstanbul kimin eseri? İşte şu dakika itibariyle onu cebimize koyacağız. Bir daha böyle bir soru gelirse de affetmeyeceğiz. Saniyesinde cevabımızı vereceğiz. Cevabımız tabii ki Ziya Osman Saba olacak. Değişen İstanbul Ziya Osman Saba'nın eserleri arasında arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Bir de bir mi? Bence bir de bir. Yapamayanlar da üzülmesinler çünkü bu soru böyle şey bir soru değil. Nasıl yapamadınız diyeceğimiz bir soru değil. Belki öyle bir soru denk gelir ama öyle bir soru değil bu. Bunu yapamayabiliriz. Çok normal. Değişen İstanbul çok böyle aman aman bileceğimiz bir eser değil ama kazanmış olduk onu. Çok da güzel oldu. İyi ki sınavdan önce oluyor ki sınavda bunlarla karşılaşmayalım. Şimdi karşılaşalım, olur mu? Hadi devam edelim. Evet, ne diyor ikinci sorumuz? Hemen bakalım. Aşağıdaki yazar eser eşleşmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Cahit Sıtkı Tarancı, Ömrümde Sükut. Eyvallah hocam, çok doğru. Onun. Asaf Halet Çelebi, La Sonsuzluk Hecesi. La Sonsuzluk Hecesi Asaf Halet Çelebi'nin değil arkadaşlar. Yazarımız bir kadın yazar. Nazan Bekiroğlu'nun, lütfen cebinizde kalsın. Uyuyorsunuz. Neyin peşindeyiz ya? Haydi bir canlanalım. Bunu lütfen bir köşeye yazın arkadaşlar. Yoksa bir anlamı yok bu soru çözümünün. Mutlaka kaydedin bunu. Peki Behçet Necatigil, Eski Toprak, çok güzel hocam. Ahmet Muhip Dıranas, Olvido, eyvallah hocam. Sedat Umran, Meşaleler, eyvallah, orada problemimiz yok. Her şey yolunda. Doğru cevap kesinlikle Asaf Halet Çelebi olacak. Asaf Halet Çelebi Om Mani Padme Hum'u yazıyor biliyorsunuz değil mi? Yani Lam Elif'i yazıyor. O yüzden Lam Elif'le La Sonsuzluk Hecesi karışmasın. La Sonsuzluk Hecesi Nazan Bekiroğlu. Uzattın hocam. Haydi gidelim bir diğer isme. Oba, geldik bir diğer soruya, yine sağlam sorulardan bir tanesi. Ne diyor? Bu parçada tanıtılan eser aşağı hangisidir? Yazarın ilk hikaye kitabı olup yazarının ilk hikaye kitabı hangisi olabilir düşüneceğiz. 24 hikayeden oluşur. İçerisinde Revir Meydancısı Yusuf, Mahalle Bekçisi Ali, Köpek Yavrusu, Ekmek ve dün 40 tane şey saymış. Oba civarı 25 civarı hikaye kitabı yer almakta. Hangisi yazarımızın, şairimizin neyse artık ilk hikaye kitabı? Şüphesiz ki burada Orhan Kemal'in Ekmek Kavgası anlatılmış. Ekmek Kavgası'nda bu hikayeler var. Cebinizde kalsın ve Orhan Kemal'in ilk hikaye kitabı olması konusunda da zaten çok büyük fayda sağlıyor. O zaman haydi devam edelim. Ya hocam iyi güzel geçiyorsun bu soruyu da diğer eserler kimin? Hemen ona bakalım. Çilli Fakir Baykurt'un arkadaşlar. Sem amca Samim Kocagöz. Kaşağı zaten Ömer Seyfettin, onu biliyorsun. Değirmen de Reşat Nuri Güntekin'in eseri arkadaşlar. Bence bu sorudan bunları kazanmış olduk. Ben size söyleyeyim. Tabii ki ekmek kavgasını kazandık. Yani orada çok önemli bilgiler aldık. Bu eserler, daha doğrusu bu sayılan hikayeler ekmek kavgasının içerisindeymiş. Ekmek kavgası Orhan Kemal'inmiş. Ekmek kavgasında 24-25 civarı hikaye varmış falan filan. Bunları biliyoruz. Yazarın ilk hikaye kitabıymış. Bayağı bir şey öğrendik, hatırladık. Ama diğerlerini de almış olduk. Burada en zor eser bence Çilli'ydi.
Yani bu sorunun cevabı Çilli olsa mesela tam ters köşe gereksiz bir soru diyebilirdim, onu söyleyeyim. Çünkü Fakir Baykurt'un Çilli adlı eserini bilen çok az çıkacaktır, çok az olacaktır. Diğer 3 eser daha bilindik. Ekmek Kavgası en bilindik şüphesiz ki aralarında. Ya da Kaşağı ile biraz belki savaşabilirler. Kaşağı sanki daha tanındık gibi. İkinci sıraya belki Ekmek Kavgası'nı koyabiliriz. Ama Kaşağı da çok bilindik bir eser ve o kadar değil yani. Ömer Seyfettin Kaşağı yani o kadar da değil. O yüzden aman dikkat arkadaşlar. Burada Çilli'yi de kazanmış olduk. Bu tarz sorulara çok ihtiyacımız var. İstediklerini sorsunlar. Kafanız çok rahat olsun. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer sağlam soruya daha. Bu parçadaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın nokta nokta adlı eserinde yoğun bir Necip Fazıl Kısakürek etkisi görülür. Düşünün, Necip Fazıl etkisi var. Fazıl Hüsnü Dağlarca da çok iyi. Aşık tarzı halk edebiyatından da izler taşıyor. Bu eser hangisidir diyor. Şimdi hepsi birbirinden değerli ama bunlardan bir tanesi bu özellikleri taşısın. Hangisi hocam? Şüphesiz ki Havaya Çizilen Dünya. Bu bilgiyi lütfen cebe koyun arkadaşlar. Havaya Çizilen Dünya Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın bir eseri, Necip Fazıl etkisinin olduğu ve aşık tarzı halk edebiyatından izlerin taşındığı bir eser. Çok güzel bir bilgi, harika bir detay. Cepte kalsın, yazılsın bir köşeye. Devam. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Radyo oyunları sayılmış. Yıldızlara Bakmak, Gece Aşevi, Üç Turunçlar, Pencere gibi radyo oyunları kime aittir diyor. Unutmayın lütfen. Bir köşeye kaydedin lütfen. Yazın kesinlikle. Asın koca koca duvarlara bir yerlere. Bir köşede kalsın. Radyo oyunu dendiği zaman aklımıza tek bir isim gelmeli edebiyatımızda. İkinci, üçüncü isme gerek yok. Yok da zaten. Tek bir isim var. O da Evler Şairi dediğimiz Behçet Necatigil. Yıldızlara Bakmak, Gece Aşevi, Üç Turunçlar ve Pencere adlı radyo oyunları ona ait. Lütfen bir yere kocaman şunu yazın arkadaşlar. Radyo oyunları eşittir ya da bir ok çekelim lütfen. Behçet Necati yazın ben de var ya tablette kaptırdım yazıyorum. Görseniz tablette şov yaptım şu an aslında ama ekrana sığmadığını hiç görmedim, evet. Tekrar ekrana bakıyorum. Behçet, evet şimdi sığıyor. Necati Gil, aman dikkat orada yok. İşte G'nin çubuğunu uzattım, B'ye nokta koydum, neler neler yaptım da o sağ tarafta gitti o, öldü o, neyse. Radyo oyunları Behçet Necatigil, doğru cevap Adana olacak. Devam edelim. Evet, geldik bir diğer soruya. Bence 2025 sorusu olacak arkadaşlar bu. 2025 AYT sorusu olacağını düşünüyorum. Evet. 2025 AYT sorusu olacağını düşünüyorum. Şöyle yaptım, daha doğrusu şöyle yaptım. Lütfen çekilsin arkadaşlar şu. Şu görüntü yapabilirsem tam böyle göstereyim soruyu. Evet. Şu görüntü arkadaşlar. Lütfen bunun ekran görüntüsü alınsın. Sınavdan hemen sonra paylaşılsın bu. Ekran görüntüsü alınsın şunun. Ve sınavdan sonra lütfen paylaşılsın. Ben zaten hikayede paylaşacağım size fırsat vermeden. Ben hemen hikayede paylaşacağım. Rahat olun. Ben 2025 AYT'de bu sorunun geleceğine inanıyorum. Yani bir yerlerde aruza veda ifadesini görmeniz olası. Diyelim ki aruza vedayı göremediniz mi? Bence imkansız da. Göremediniz mi? O zaman bir yerlerde Halit Fahri Ozansoy'u duyacaksınız. Halit Fahri Ozansoy cevap olma ihtimali çok çok yüksek olan bir isim arkadaşlar. 5 hececilerin sorulma ihtimali %100 biliyorsunuz her sene. Bir şekilde bir isim soruluyor. İşte Enis Behiç soruldu, Orhan Seyfi soruldu değil mi? Fırtına ve Karla, Enis Behiç, Varidat Süleyman'ın soruldu. Faruk Nafız çok bilindik bir isim. Yani Belki Çam Deviren, Deli Ozan gibi lakaplarıyla gelebilir. Belki sanat şiirinden bir kesit alınır, öyle sorulabilir. Çok iyi. Yusuf Ziya Ortaç Çimdik lakabıyla sorulabilir. Akbaba dergisi vesaire belki. Yani Yusuf Ziya iddialı, Faruk Nafız iddialı ama benim bu seneki favorim Halit Fahri Ozansoy'dur arkadaşlar. Ben İnşallah gelecek diyorum. Bunu bu kadar söylüyorum. İnşallah gelecek. Ekran görüntüsü zaten alındı. Ben zaten paylaşacağım, rahat olun. İçiniz rahat ola. Halit Fahri Ozansoy yılı olacak bu yıl. Mutlaka ama mutlaka ben böyle bir soru geleceğini düşünüyorum. Lütfen 5 hececilere bir kere daha bakın. 5 hececileri bir kere daha izleyin arkadaşlar. Kamp kitabı yanımda mı? Yanımda. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Hemen ders notlarından ben size direkt gününü söyleyeyim. 5 hececileri direkt inşallah bulayım buradan. Geliyorum, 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 geliyorum. 5 hececileri inşallah. Ha, buldum. 37. gün arkadaşlar. Bakayım bu yeni baskı mı? Evet, yeni baskı bu. 37. gün arkadaşlar. 37. gün 5 hececiler. Bir daha bakayım yanlış olmasın. Yanlış yönlendirmeyelim. Evet, 37. gün memleketçi şiir var. 5 hececiler var. Mutlaka bakın, olur mu? Haydi devam edelim arkadaşlar. Evet, geldik bir diğer soruya. Bir şiir kitabı alıyorsunuz. Şiirlerin büyük çoğunluğunda gurbet temasının işlendiğini görüyorsunuz ve içinizden bu şairi gurbet şairi olarak adlandırılmışlardır diye geçiriyorsunuz. Gurbet şairi. Sizce bu şiir kitabı hangi şaire ait olabilir diyor. Hemen şıkları okumadan direkt cevabı söyleyeceğim. Yanlış bir şey akılda kalmasın. Gurbet şairi eşittir Kemalettin Kamu. Süper gidiyoruz. Haydi bir soru daha sığsın arkadaşlar. Şöyle güzel bir soru olsun, kalite bir soru olsun, çok şey katsın. Gurbet şairi Kemalettin Kamu'dur. Devam. Artık son soru gelsin hocam. Galile Denizi. Tamam. Ve Köroğlu gibi eserlerinde Türkçeyi kullanışı bakımından eleştirilen ikinci yeni şairi aşağıdakilerin hangisidir diyor. Oo, sağlam soru. Detay, çok iyi bir detay yalnız. Bunu da yazalım, bunu da yazalım, bir köşede kalsın. Harika. Galile Denizi ve Köroğlu'nda kullandığı Türkçesi noktasında eleştirilen isim İlhan Berk'tir arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın, çok önemli isimler. İkinci yeni de İlhan Berk şüphesiz ki en önemli isim. Çok uzattın hocam. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Lafı hiç uzatmaya gerek yok. Bizim için önemli olan videoların kısa olması, öz olması, faydalı olması. Yoksa 50 dakika 60 dakikaya çok rahat bu sorular sığdırılabilir. Hiç gerek yok. Zaman zaten daralıyor. Kalan zamanda daha böyle öz videolara ihtiyacınız var. Dinleyip çat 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 bilgileri alıp geçmeniz lazım. Bütün mesele bu. Hiç kafa karıştırmaya gerek yok. Gayet net gidiyoruz. Bu soruları lütfen not edin arkadaşlar. Bakın not edin. Necati'yi soran adam, Hüsrev Rum lakabını soran adam Galile Denizi'ni, Köroğlu'nu sorar abi, öyle düşünün yani, tamam. O yüzden lütfen sağlam gidelim, hiçbir detayı kaçırmayalım. Üstün körü gitmeyelim. Adım adım gidelim, adam adam gidelim, ince eleyip sık dokuyarak gidelim, kılı kırk yararak gidelim. Ana hatlarıyla gitmeyelim. Hadi devam edelim hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi kolay gelsin.